Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. İnşallah iyisinizdir. Yine bir hamur işiyle açılışımızı yapalım. Dayımlar burada canlar. Annem yoksa eğer köyde devri ben alıyorum. Şu an yatırdım, saat 1:30. Birazcık oyun oynadılar. Eşim, kuzenlerim ve dayım. Ondan sonra gezmemize gittik. Kuzenlerimin teyzesine gittik. Orada bir çay içtik. Çay yaptım. Hatice teyzeniz bayağı bir rahatsızdı. Ondan sonra eve geldik. Kahveydi, meyveydi derken hatta şöyle meyvelerimiz de burada canlar. Hamur yoğurdum. Yataklarını falan güzelce yaptım. Koltukları açtım. Ondan sonra orada yatıyorlar şimdi onlar. Ben de hamur yoğurdum. Sabaha bir şey yapayım diye. Azıcık mayalansın. Burada kendi kendine ılık suyla yoğurdum. Sabaha kadar olur bu hamurumu görüyorsunuz. Çok yumuşak bir hamur. Birazcık sıvı yağ, böyle bir çay bardağı veya yarım çay bardağı. Ben yine göz kararı yaptım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. 3 tatlı kaşığı da şeker ekledim canlar pişi hamuruma. Ve suyla yoğurdum, ılık suyla. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakalım sabaha hamurumuz nasıl olacak. İyi akşamlar diyeyim. Sabaha görüşürüz. Ben uyumaya gider. Hamurum bir güzel kabarmış, bakar mısınız? Şimdi hemen pişireyim bunu. Çay suyumu da koydum. Patates kızartacağım. Kahvaltı hazırlıkları başladı. Canlar kahvaltıya şöyle bir de yumurta pişirdim. Her şeyimiz hazır. Acılıyı seviyorlar. Dayım pek yemese de. Şöyle. Şunu da altına alayım gideyim de tahtama yapışmasın. Evet canlar kahvaltımızda. Evet şöyle kahvaltımız hazır. Evet canlar, biz hazırlandık, Aksaray'a gidiyoruz. Ama onlar da giyinirken bir şu bulaşık makinesini boşaltayım dedim. Sizlerle de azıcık sohbet edeyim. Mutfağımı derledim, topladım. Bak derli toplu olunca içim çok rahat ediyor gittiğim yerde falan. Geç dönermişiz zaten. Onun için buralarında böyle olsun.
Bugünlerimiz çok güzel geçiyor gerçekten. Akşam Elmas bacımdaydık. Sohbet, muhabbet, gırgır şamata güldük, eğlendik, geldik. Böyle eskileri falan anlatıyoruz. Nail akşam bir eskilerden anlattı işte ta bizim nişanlılık dönemimizde. Artık gülmekten gözlerimizden yaş geldi. Şunları da boşaltayım. Bu şişeler de boşalıyor artık. İnşallah Nail katı yaptırdığında direkt oraya götürüp koyacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gideceğiz, gideceğiz inşallah, gideceğiz. Gideceğiz. Katrem'de de gideceğiz.
Gitmeyeceğiz, yapacağız.
İşte yapıp oraya taşınacağız.
Bir de hastalık var, babamla da konuştum. Yaz o da hala öksürüyor. Elmas bacım gelecekmiş ona da. Öyle biz İlkay ablama gidiyoruz şimdi. Havalar da soğuk. Ondan mı toparlayamıyor insan bilmiyorum. Benim de boğazlarım falan hala böyle. <clears throat> Ama iyiyim çok şükür. Ağrım sızım yok. Sadece bir öksürük var. Babamda da aynısı. O da ayakta öyle getiriyor öksürük. Nasıl geçmedi gitti kızım diyor. Allah'ım şifa versin. İlkay ablamla da konuşmuş. İlkay ablana mı gideceksiniz diyordum. Evet. Birazını oraya ayırıyorum kaşıkların. Birazını bu tarafa. Şunlar gündelik kullanıp da hani çizilsin istemiyorum. Böyle bir misafirim geldiğinde pırıl pırıl çıkarmak hoşuma gidiyor tertemiz. Bunlar da öyle şey, taşlar çok çizilmiyor. Ya da ben fark etmiyorum ama su bardakları çok çiziliyor. Neden bilmiyorum.
Hadi Derman Hoca.
Hazır mıyız? Gençlik.
Hazırız daima.
Tamam.
Elmas mı babana gelecekmiş?
He. Şey Gülay'da gelecekmiş de oradan da bir baktım yani.
He.
Ayaz da istiyordu bir tane nayı.
Neredeymiş? Neyi vereceğim?
Vallahi üstü yarım kaldı. Yapacak bir şey yok. Üstünde artık gelince. Şimdi bekletmeyeyim. Şöyle. Az bir şey kaldı zaten. Neyse makinenin altı boşalınca üstü insanın pek zoruna gitmiyor. Kapatayım. Alim evde zaten. Şunu da alayım da. Hava soğuk ya, üstüme ceket giysem mi bilemedim. Ha, şunu yıkadım ama toz biber şey çıkmış. Şöyle ıslatayım da gelince bir daha yıkayayım. Hadi görüşürüz videomuzun devamında. İlk ablamın orada kapanışı yaparım. Evet canlar, İlk ablamın evine geldik biz, değil mi Ayaz?
Hı hı.
Ayaz bir bak. Sen açabiliyor musun orayı?
Açıyorum.
Bir selam ver takipçilerimize gel.
Ben şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum.
Ayaz bir selam ver.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Şurada çocuklar oynuyorlar. Nasıl üstlerine atıyorlar bakar mısınız şimdi?
4 yıldız.
Eski günlerdeki bir de bak bak bak.
Yok öyle değil.
<laughs>
Lan. Tamam. Yıldız, yıldız. 1, 2, 3, 4.
Çekme abla bizi. Ta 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 tam diyeyim bari yine.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Sesimiz kötü. Grip oldu çünkü.
Hepimiz aynıyız.
Kendi videomda da belirttim. İnsanın ses tonu gitmiyor arkadaşlar. Hani hastalığımız 4 gündür ne yattık bayağı. Kendimizin hastalığı gitti ama ses böyle burun etlerimizde, geniz etlerimizde tıkanıklık gitmiyor.
Aynısını diyorum. Ayakta geçiriliyor ama he o şey geçmiyor.
Aynen. Seninki gitmiş bak.
Biraz iyi he.
Seninki gitmiş de bizde daha yüksek babam gibi. Misafirlerim geldi arkadaşlar. Hemen bir kahveye, dayım dedi ben önce kahve içeceğim dedi.
Dayım çok kahveci canlar.
Hemen. Evet.
Çok doğru düzgün yemez yazık. Zayıftır da zaten ama maşallah dinamik. Maşallah sübhanallah 58 yaşına 59 yaşına girmiş. Ama çok dinç ya hani maşallah sübhanallah.
Maşallah.
He, diyorum ki zayıfsın.
Suyumuz da az geldi.
Zayıfsın ya o ben içerim bacı.
Hemen azıcık koyayım bacım, bir şey olmaz.
He olsun. Zayıfsın ya dayı diyorum o yüzden mi böyle şeysin diyorum dinçsin diyorum. He yeğenim diyor o da. <laughs>
Sen ne yaptın, nasılsın?
Vallahi iyiyim bacım. Seni sormalı. Kırmızılar yakışmış.
Vallahi biz de iyiyiz. Yemek hazırlıyoruz Rahimem'le ikimiz. <laughs> Rahime kaçıyor yani. Çıkmıyor videolara Rahime.
Çok güzel olmuş aslında.
Vallahi benimkinde de çıkmıyor bacım, yapacak bir şey yok.
Olsun olsun. Hiç önemli değil bacım.
Ben ellerini kollarını neresini bulduysam orasını çektim Rahime'nin. Şöyle mutfağımız dağınık olabilir arkadaşlar. Hemen bir yemeğimizi hazırlıyoruz bir taraftan.
Aman o dağınıklıkta ne var?
Evet. Hemen gel içeri gidelim. Şu dursun, seninkinin üstüne koyacağım bacım.
Hadi gidelim.
Bir de şekerimizi koyalım. Dayım beklemesin.
Ben orada içeride kuzenlerim pek şey yapmak istemiyorum. Onlar da çekiniyor gibiler sanki.
Ben de sıkmak istemiyorum, evet. Az bir şey geldiklerine şey.
Aynen. Gördünüz zaten beraberiz canlar. Geziyoruz, eğleniyoruz, sohbetimizi ediyoruz. O kadar.
Konuşmamız, sohbetimiz olur birlikte zaten daha. Hadi gel kahvemizi dökelim.
Evet ben buradayım bacımın yanında. Ondan biraz sonra giderler.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz kahvelerimizi içtik. Sohbet koyu gidiyor.
Evet. Nail çarşıya çıktılar.
Evet.
Biz de çıkalım diyorum ama bilmiyorum hani çıkarsanız eğer.
Vallahi sen bilirsin.
Biz ayda yılda bir gelince ben köyde bir yere gitmiyorum canlar. Hani zaten bizim orada gezilecek hiçbir yerde yok. Markete falan da hiç gitmiyorum. Mesela markete girdiğimde artık bana çok yabancı geliyor. Bizim köyün marketine girince. Böyle bir çekimserlik geliyor. Oraya bir kişi bakıyor ya mesela. Ama o şeylere girince, diğer büyük marketlere, Gülaca falan gelince seviyorum. Orada insan daha bir rahat hissediyor. Köyün marketiyle alışveriş market daha farklı oluyor yani mağaza şey. BİM A101 diyeyim hani. Burada da bir değişiklik olsun istiyorum ve gitmek istiyorum gelirlerse eğer.
Vallahi geliriz Rahime'yle artık. Değil mi? Arabayla gideriz şu ana kadar.
Siz alışkansınız bir de hani mesela bir alacağım bir şey olduğu zaman da mesela insan gitmek istiyor. Neyine? Arabayla?
He canım. Oraya kadar gider.
Bir yürüyerek gidelim.
Çok soğuk bacı, oraya kadar gideriz. Oradan sonra şey deriz. Oradan o yanına geçeriz.
Oradan orası neresi bacı?
Şey var ya. Çarşıya kadar ben gidiyorum arabayla. Orada bir park yerim var. Oraya eğiliyorum.
He.
Rahat oluyor öyle.
Ha. Arabayla da tırsarım bacı.
Yok niye tırsıyorsun?
İlk ablamla şehirde hani merkezde hiç şey yapmadık. Bilmedim yanına yani.
Yo yo.
Köyde rahattık. Köyde bile binerken Rahime'yle böyle kendimizi kasıyorduk ya.
Şimdi iyice şey ettim bacım artık.
Şimdi rahatsız artık.
Rahat artık.
Değil mi?
Ben görümceme gittim geldim arabayla.
Dün akşam geldik, sabah gittik.
He.
Maşallah.
Yani trafiğe falan girip çıkıyor ışıklarda ışıklarda öyle şey yok yani artık.
Aynen rahat artık. Kahvemizi içtik. Hemen burayı toparlayalım gidelim dedik. Ondan sonra gelince de yemeğimizi yeriz. O zamana kadar acıkırlar zaten.
Yemekler de hazır.
Evet, yemeklerimiz hep pişti.
5'e 6'ya giyiyorlar bacı.
İşte o zamana kadar iyice acıksınlar hem.
He, aynen.
Bir de şunu sudan geçireyim. Ben bunları elimde yıkıyorum arkadaşlar. Bilerek şunları şişini giderttirdim ki bardakları şeyden geçirmezsem sevmiyorum o zaman, leke kalıyor. Onu koyma. Çorba yapacağım ya.
Bunlar?
Onları yıkayayım. Onları koy. Ah, onu da koy bacım. Azıcık şuradan domestos dökeyim.
Sizler ne yaptınız? Ne iş görürsünüz canlar? Bizler durumlar böyle bizlerde. Ben bugün bir konuşamıyorum. Bana bugün yine bir şey oldu.
Bazen oluyor.
Sabahtan beri böyle.
Evet.
Bilmiyorum neden böyle oldu. Dayım yengemle mi konuşuyor?
Herhalde.
Dünkü videomu izlediniz değil mi?
Senin videon mu? Çok güldük ya.
He, ay.
Akşam Murat yatağın içinde güler.
Esra mı?
Neslihan abla öyle eniştem hele. Gece Neslihan ablanın kocası var ya.
He.
Açmış bir sene şey diyor. Sesine gülüyor.
Ana.
O şey yaptığın gün ağlasak mı gülsek mi diyor.
He.
Üstüne şey ne diyemesin. Kapat bacım onu da koy elindekini.
Buna mı koyayım?
He oraya koy tamam. Ben bunları hemen 2 dakikada şey dedim.
Ben de durulayım bacım.
Yok hiç elleme.
Sen konuş.
Ya normalde ben onu çok kullandım hani bacım, İzmir'de de kullanıyordum biliyorsun hani.
Biliyorum. Her zaman kullanırdım.
Onu ben makineye mi koydum en sonda öyle altı açılmış. Ben onun altının açıldığını bile bilmiyorum. İlk defa o an yaşadım onu hani kaç senedir.
İşte bilmiyorum valla. Derman diyorum her zaman kullanırdı bunu diyorum.
Geç bacım şu yanına sen.
Yo hiç elleme. Burası domestos'tu elleme.
Olsun benim üstüme bir şey.
Yo yo valla sen sohbetini yap. Ben senin sohbetiyle yıkıyorum.
Ana. Yo ne demiş, yok yemek gibi bir şey olmaz.
Değdirdin mi? Yo yemek döktüydün ya şurada. Onu sıçratmışsın herhalde.
Ha.
Fasulyeyi döktün ya.
Evet. Tüh.
O değmiş. Şurada ıslak mendil var.
Geçer ama bir şey olmaz inşallah.
Ondan silersin bir şey yok.
Bazen yağ lekesi çıkmaya da biliyor.
Yo yo çıkar o.
Nerede ıslak mendil?
Bulaşık deterjanı sür.
Rahime'nin odasında var.
Gidiyorum Rahime'nin odasına ben. Evet cana Rahime ile bir dolaştık geldik.
Evet.
İyi oldu bacım bıraktı.
Aynen.
Çorba yapacaktım bacım yapmış. Şimdi
Şimdi pilavı koyacaktım tam. Ben dayım yalnız kalmasın diye aslında eşim var ama yine de ben ev sahibi olduğum için ikisini gönderdim. Öteki erkekler de başka yere gittiler. Şimdi dayım yalnız kalmasın diye dayımın yanında eşlik yaptım ben de.
evet. İyi.
Kahve içtik. Sohbet ettik.
Nescafe mi içti dayım gel?
Bir daha Nescafe içtik hep beraber.
O Nescafe'yi seviyor zaten.
Aynen. <clears throat>
Evet canlar biraz bir şeyler aldık. 500 TL harcadık. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok bak görüyorsunuz arkadaşlar.
He vallahi. Şey aldım bacım.
Ne yani? Abur cubur.
Mısır aldım.
Anne gel otur böyle sen.
Haftanın mısırı da güzel oluyor.
He.
Ben de oradan alıyorum hep.
Böyle çayın yanında falan. Kahvenin yanında da şöyle şey aldım. Cezeri herhalde bu değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra Ayaz'a yine aldık. İstemedi ama şöyle birazcık da köri aldım. Şey yapacağım mantarlı ama mantarlı diyorum.
Var bende ondan.
Tavuk göğsüyle makarna falan oluyor ya.
Soslu he.
He azıcık böyle evimde bulunsun.
Aynen.
Çorbalar da iyi oluyor diyorlar ama bilmiyorum.
Çorbalara bu değil. O şey zerdeçal. Zerdeçal mı?
Aman değil mi?
O başka he.
Zerdeçaldı.
Hı hı.
Aman.
Sarılı oluyor ya. Bu sade makarnaya oluyor.
Bu çorbaya da oluyor zannettim. Ama gerçi ben onun için aldım canım.
He.
Makarna yapacağız.
Aynen.
İzmir'de bir yemiş sevdiydik.
Hı hı.
Ondan sonra Rahime ile bunları aldık.
O neymiş? Ha.
Sıvı sabun.
Rahime'nin ha sıvı sabun mu?
Ben zeytinyağlı aldım. Bunu da şey aldım. Yani Rahime bunu beğendi. Aslında ikisini de aynı alacaktım da ben.
Hı.
Deneyelim bir. Burada bir tane daha bir şey var ama göstermeyeyim.
Ben onun kalıbı demiştim. Kabı güzel diye.
Bittikçe ona bir daha doldurabilir.
Hiç almaz mıyım çorap? Hastalık canlar.
Elsiye girdiniz.
Aynen.
Derman'da elsi hastalığı var arkadaşlar. Çorap hastalığı yani.
Çorap sadece ya.
Oranın çorabını seviyor.
Boyunlu çoraplardan almıştım. Açık renkli olduğundan mı? Onlar açık renkli daha az yıkanıyor ya. Şöyle bir tane daha aldım. Mesela şunun üçünü açık renkli yıkarım. Şunları siyahlarla yıkayabilirim.
He. Aynen.
Güzelmiş. Rahimemle beğendik. 100 TL bu arada.
He. Rengi de güzelmiş.
İndirime gelmiş. Normalde çoraplar hep 130 TL.
He.
Beşlisi. Bunu beğendik Rahimemle.
İyi yapmışsın.
Ondan sonracığıma Nail'e iki tane şöyle Tutkun'un atletini aldık. Bir tane de kendime aldım böyle.
Suya mı değmiş? Şurada boya değmiş. Öyle büyük canaz. Nail atletsiz yapamıyor. İki tane de bundan aldık.
Derman her geldiğinde Aksaray bir tane Nail'e iki tane atlet alıp gidiyor.
He vallahi atleti doyuramadım herhalde. Eskiyenleri atıyoruz.
Şey ya bacı ahıra niye giriyor? İster istemez morarıyor şey diyor.
He he.
Sen de atıyorsun onları.
İzmir'deyken hep o şömine işinde çalışırdı ya, böyle kazan falan toplardı, simsiyah olurdu.
Evet.
Benim çamaşırlarım da hep domestosluydu böyle. Hiç bakardım domestos deyince onu hep gözden çıkarırım ama o şeyler benim için çok değerliydi, domestoslu kıyafetler hani.
Evet.
Derdim ki köye gitsek bunların hepsini bir atsam. Nail'inkiler olsun, bir de bembeyaz atletler olsa derdim. Köy yerde toz oluyor ister istemez, böyle bembeyaz çıkmıyor ama hani hepsini ayrı ayrı yıkamama rağmen.
Ya. İşte ahıra da giriyorlar. Yine hani evdeki insandan ahıra girenin şeysi başka olur.
He toz.
Çünkü her zaman yıkaman lazım.
Aynen bak. He.
Kokacak, kokacak diye atman lazım.
Ama bir şükür halimize canlar.
He, çok şükür.
Rabbim herkese bu huzuru versin.
Amin.
Her şeyler yolunda çok şükür. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. İçinden ne geçiyorsa karşısına çıkarsın.
Amin.
Bizde durumlar böyle. Bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Biz mutfağa geçiyoruz. Videomuzun devamı İlkay ablamın kanalında. İlkay İlgün'e de abone olun canlar. Rahimem'le güzel güzel videolar çekiyorlar. Sevenleri çok. Öyle. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz Caner.